Tamam. Bu bir e, yüklü parçacık sorusu. E, buradan bırak, serbest bırakılan M kütleli bir parçacık levhaları terk ettiği andaki de Broglie dalga boyunun bulunabilmesi için hangilerine gerek yoktur diye soruluyor. Şimdi yüklü parçacıkların e, de Broglie dalga boyu yüklü olabilir, olmayabilir. Yani bir parçacık V hızıyla atılıyorsa ona eşlik eden dalga boyunun lambda eşittir H bölü M V olduğunu biliyoruz. Buradaki H Planck sabiti, cismin kütlesi, V de hızıdır. Pekala bu parçacık serbest bırakılıyor. Acaba levhaları terk ettiği andaki hızını nasıl bulabiliriz? Burada bakın paralel levhalar arasında bu parçacık hızlandırılacak. Yani parçacığın yükü Q çarpı V kadar parçacık üzerine bir iş yapılıyor. Dolayısıyla bu yapılan iş kadar parçacık bir kinetik enerji kazanıyor. Yani bir bölü iki M V kare oluyor. Dolayısıyla bakın buradaki V hız değeri, hız değeri e, parçacığın kütlesine bağlı, levhalar arasındaki potansiyel farkına bağlı, parçacığın zaten burada da görüyoruz kütlesine bağlı. Hani buradaki kütleyle buradaki kütle acaba birbirini götürür mü diye aklınıza gelebilir. Hız değerini buradan çekip yerine koyduğumuzda kütlelerin birbirlerini götürmediğini görebiliriz. Fakat burada arkadaşlar lambda dalga boyu yalnızca levhalar arasındaki D uzaklığına bağlı değildir. Bu denklemden de gördüğünüz gibi D uzaklığı parçacığın kazandığı şu kinetik enerjiyi etkilemiyor. Dolayısıyla doğru seçenek D olacaktır.